Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail ve Suudi Arabistan ile arasını düzeltmek için devreye soktuğu Güney Koridoru projesi, İsrail'in Gazze'ye başlattığı saldırılar nedeniyle son buldu. Söz konusu projeyi Amerika Birleşik Devletleri G20 zirvesinde gündeme getirmişti. Hint-Pasifik bölgesini Orta Doğu'dan Avrupa'ya bağlayacak koridorun, Suudi Arabistan ve İsrail ayağı çöktü. Amerika Birleşik Devletleri'nin G20'de Suudi Arabistan ve İsrail ile arasını iyi tutmak için ortaya attığı Güney Koridoru projesi, İsrail'in Gazze'ye yönelik sürdürdüğü saldırılar nedeniyle bitti. Söz konusu proje Hint-Pasifik bölgesini Orta Doğu'dan Avrupa'ya bağlayacaktı. Güney Koridoru'nun bitmesini uzmanlar değerlendirdi. Hindistan'dan yüklenen malların, Basra Körfezi'nden Akdeniz'e karayoluyla ulaştırılmasının ardından İsrail ile Yunanistan limanları üzerinden Avrupa'ya gönderilmesini içeren proje hakkında, maliyeti, güzergahı ve altyapı hazırlıkları gibi konularda büyük bir soru işareti bulunuyordu. İsrail'in işgal ve katliam politikaları, Hayfa Limanı üzerinden geçeceği iddia edilen bu koridorun güvenliğinin nasıl sağlanacağı konusundaki endişeleri iyice derinleştirdi. Son gelişmeler ışığında Doğu-Batı arası ticaret güzergahlarına ilişkin Yeni Şafak'a değerlendirmelerde bulunan akademisyenler de güvenlik olmadan ticaretin olmayacağına dikkat çekti. Hindistan Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru'nun Amerika Birleşik Devletleri tarafından siyasi bir mesaj olarak ortaya atıldığına dikkat çeken Nişantaşı Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Vişne Korkmaz, Amerika Birleşik Devletleri, Suudi Arabistan ile İsrail yakınlaşmasını motive etmek için bu projeyi kullandı. Savaşla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin vermek istediği mesajın içi boşaldı. Suudi Arabistan-İsrail yakınlaşması başka baharlara kaldı. Dışarıdan dayatılan projeler, Filistin davası çözülmeden hayata geçirilemez, dedi.